Emeklilere sesleniyorum. Çıkın sokağa. Çıkın sokağa. Bunlar ne yapacaksınız? İdam verecekler sizi. Korkmayın. Zaten öldürmüşler sizi. Aslında en çok konuştuğumuz, en çok konuşulması gereken bir şey de emekli. Değerli arkadaşlar, bakın bir yere gidersiniz, bir taahhütte bulunur. Örneğin bir markete gidersiniz, bana 1 kilo et ver dersiniz. Eğer 900 gram et verirse o bir üç kağıt yapmış olur, hırsızlık yapmış olur. Değerli arkadaşlar, bakın seçim öncesinde neler söylediniz hatırlatalım. Emekli enflasyona ezdirmeyeceğiz. 11 Mayıs'ta Sayın Recep Tayyip Erdoğan emekliye seyyanen zam vereceğiz. Bakın 19 ayda tam 223 bin TL emeklinin parası çalınmış durumda. Stajyer ve çıraklığı sayılmayanlara hak vereceğiz demişsiniz. Taşerondan kadroya geçmeyenleri kadroya alacağız demişsiniz. Tüm memurlara 3600 ek gösterge memur emeklilerine seyyanen zam vereceğiz demişsiniz. Hiçbirini yapmadınız.